Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Hoş geldiniz öncelikle. Şimdi Türkiye Borsalar ve Odalar Birliği e, üyelerine nefes kredisi adı altında otuz altı ay vadeli iki buçuk milyon liraya kadar e, finansman desteği, nefes kredisi e, adı altında e, finansman desteği sağladığını açıkladı.
Evet.
E, esnaf peki, e, esnafın şimdi kredi alım şartları çok zorlaştı.
Evet.
E, bunu da biliyoruz. Bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz?
Evet, hoş bulduk öncelikle. İyi yayınlar. Şimdi bu güzel bir gelişme. Tabii şirketlerin, haddelerin, büyük firmaların bu krediye ihtiyacı vardı. En önemli ihtiyaç zamanıydı. Biz e, onlar ne kadar iyi olursa bizim küçük esnafın da durumu iyi olur, ekonominin de durumu iyi olur. Yani bu nefes kredisi bu anlamda iyi bir zamanda oldu. Ee, ama bugün öğrendim, e, vergi borcu olmayacak, S G K borcu olmayacak gibi bir takım şartları olduğunu öğrendim. Bunların da kaldırılması lazım. Yani büyük esnafların, şirketlerin bu krediye kolay erişebilmesi lazım. Biz küçük esnaf olarak esnaf kefalet kredilerinden yararlanıyoruz. Devlet destekli. E, faizin yüzde ellisini devlet destekliyor ama son zamanlarda bu krediye erişim biraz zorlaştı. Sigortalı olana verilmiyor. İşte ne bileyim önündeki şartlar, KOSGEB kredisi kullanana verilmiyor. İşte ipoteği olmayana verilmiyor. Kefilsiz verilmiyor. Yani bu krediye erişim çok zorlaştı. Bu yönüyle küçük esnaf sıkıntı yaşıyor. Tabii son zamanlarda, son üç dört aydır finansmanla ilgili sıkıntı da var. Yani küçük esnafın krediye erişimi zorlaştı. Biz de e, bu kredinin aynı şartlarda küçük esnafa da verilmesini istiyoruz. Yani nefes kredisinin en çok küçük esnafa da ihtiyacı var. Tabii şirketlerin de ihtiyacı var. Biz eşit şartlarda küçük esnafa da nefes kredisi verilmesi veya esnaf kefalet kredilerinin önündeki engellerin kaldırılmasını istiyoruz.
Peki bu e, şimdi esnafa da özel e, nefes kredisi oluşturulmasını istiyorsunuz da bu modelin e, sizce ana hatları nasıl olmalı? Yani bu kredinin şartları e, esnafı ne şekilde rahatlatır?
Şöyle,
Yani ulaşım zor, nasıl kolaylaştırılabilir?
şöyle, şu, şöyle kolaylaştırılabilir. Yani bizim esnafımız en çok bu konuda, yani kefaletten istenen ipotek ve kefil kısmında sıkıntı yaşıyor. Kredi garanti fonu vasıtasıyla kullanacak ticaret odası üyeleri bu kredi. Kredi garanti fonu, garanti fonu yani esnaf kefalet kredilerinde de geçerli hale getirilebilir. Yani esnafımız en çok hani bir krediye ihtiyacı var ama bir milyonluk kredi çekmek için üç tane kefile, bir ipoteğe ihtiyacı var. Bu konuda bir yardımcı olabilir Kredi Garanti Fonu. Yani bu esnaf kefalet kredilerinde de Kredi Garanti Fonu devreye girerse küçük esnafımız rahatlamış olur ki bir de hani finansman sıkıntısının çözülmesi gerekir. E çünkü e, şu anda esnaf kefalet vasıta esnaf kefaletlerde çok dosyalar birikti. Esnaflarımız çok kısıtlı imkanlarda kredi kullanabiliyorlar. E, şöyle ki yani finansman gelmediğinden çok kısıtlı. Geri dönüşlerden kredi kullandırıyorlar ama geri dönüşlerdeki paralar da öncelikle esnaf kefalet kredisini ödemeyen esnafların kredisine kesildiğinden kredi kullanımı çok kısıtlı. Bu yüzden Kredi Garanti Fonu bir de finansman sıkıntısı çözülerek esnaf kefalet kredilerinin önü açılarak yani kullanımı kolaylaştırılabilir.
Peki şu anda bir küçük esnafın e, kredi limiti ne kadar? Yani ne kadar, en fazla ne kadar bir kredi limiti kullanılabiliyor?
E, şey bir milyon lira.
bir milyon.
bir milyon lira, evet. Ama bir milyonun dediğim gibi ulaşma imkanları çok zayıf. İpotek vermek gerekiyor. Kefil vermek gerekiyor. Esnafımızın da çoğunda bu imkanlar olmuyor. Bu yüzden kredi erişim çok kötü.
üç aydır e, finansman desteği sağlanamadığı için.
Finansman çok kısıtlı, evet. Yani geri dönüşlerden kullanıldığından yani esnaf kefaletlerde dosyalar birikmiş durumda.
Peki e, küçük esnafın e, en çok şikayet ettiği bu finansal sorunlar e, ne sizde? Yani e, krediye ulaşımda en çok e, şey yaptığı, şikayet ettiği.
Yani şöyle uğraş, ulaşan zaten çok zor ulaşıyor. Ulaşanda da ne bileyim bankada da takılıyor. Banka parayı bekletiyor. Post cihazı vermek istiyor. Sigorta yapıyor. Yani e, dolayısıyla hani bunlar üst üste geldiğinde esnaf kefalet kredisi kullanımının da bir anlamı kalmıyor. Yani e, o paranın üzerindeki kesintiler o kadar çok ki. Yani kooperatif kesintisi, üst birlik kesintisi, bunların her yıl banka masrafları, kooperatif masraf karşılığı.
Şu anda bir milyon lira kredi kullanan bir esnafın eline ortalama ne kadar bir e, kredi geçiyor?
Yani böyle yani şu, yasal kesintilerden sonra yasal olmayan, yani yasal olmayan demeyeyim de hani e, banka o krediye sigorta yapıyor. Banka o krediyi belirli bir zaman kendi hesaplarında bekletiyor. Altın hesabı açılıyor yerine göre. Yani bunlar üst üste koyduğunda esnaf kefalet kredileri de biraz olumsuz anlamda seyrediyor.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.